Merhaba arkadaşlar. Bugün kangallarımıza sadece ekmekle bakabileceğiz. Çünkü korona nedeniyle tüm kargo şirketleri ulaşım yapamadıkları için mama siparişlerimizin hiçbiri gelmedi. O yüzden biz pazartesiye kadar köpeklerimize sadece fırınlardan aldığımız taze ekmeklerle bakabileceğiz. Kırıkkale'de mama siparişi vermiştik. O da maalesef Kalecik Ankara yolundan göndermedikleri için mamalarımız gelmedi ve mamalarımızın tamamı tükendi. Sadece bir torba mamamız var, o da sadece yavrular için. Pazartesiye kadar 4 gün boyunca sadece köpeklerimize ekmekle bakmaya çalışacağız. Hayvanlar etle beslenen bir hayvanlar ama sadece ekmekle yiyebilerek hayatta kalmaya çalıştılar arkadaşlar. Size de birazdan bunlar ekmekleri nasıl yedikleri, nasıl verdiğimizi göstereceğiz. Gel. Önden gitsen abi. İkişer tane ekmek veriyoruz arkadaşlar. Ekmekleri döküyor kaplarını. Maması da bu şekilde. Yan tarafa geç. Gel. Gel. Zor şartlarda hayvanlara bakmaya çalışıyoruz. Bizlerde hastalık etki yapmıyor. Mecbur bu hayvanların hepsini doyurmak zorundayız. Gel. Onlar hiç ekmek bilmiyorlar ya, fazla verme abi. Gel. Gel. Hayır.
Gel gel. Sen ver, o alır ya. Mecbur bugün ekmek yiyecekler. Yapacak bir şey yok. He? Acıktılar ya. Abi o fırına ben söyledim. Onlar her gün ayıracaklar. Pazartesiye kadar alacağız. Gel. O atlamaz, atlamaz, ver.
Öğrenecek.
He?
Öğrenecek.
Aslında arpon olsaydı bir yalı yapardık. O da yok. Gel. Var mı hala? Gel kızım gel. Al al gel. Abi buna bir tane daha ver ya. Yarım oldu. Gel. Kızım. Gel. Gel. Tosun. Gel. Tosun. Gel.
Sun. Atla atla. Mehmet abi de ekmek yiyor. <laughs> Yakaladım seni. <laughs> Çok mu acıktın abi? <laughs>
Ekmeğin taze olduğunu kanıtlamak için yaptım.
Yani yemediğimizi yedirmiyoruz.
Evet. Gel.
Gel gel. Tosun. Abi tosunu şöyle şey etsene. Yanına var, atma, verme. Ayağa kalsın. Kaldır dedim ya sana.
Aldı elimden ya, çekeceğim atladım.
Pazartesiye kadar böyle yapacak bir şey yok. Devam et, devam. Ekmeğe yer mi bu? Ekmekler taze taze. Fırından aldım. Gel sana ben vereyim, gel. Gel gel gel. Gel. Yer mi ekmek? Al. Gel. Gel. Gel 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 gel. Kaptı elimden. Al. Bu yemedi ha Kuzey.
Gel.
Kuzey yemedi.
O mamayı da geçiyor, yağı da geçiyor, eti de geçiyor.
Bitti mi?
Torbaları Ünal istiyordu, ona verelim. Boş torba istiyordu. Sen niye yemiyorsun lan? Ha? Beğenmedin mi? Yapacak bir şey yok oğlum. Dünya krizde. Bu ekmek yenecek, yoksa aç kalırsın.
Ben bu köpek kadar iştahlı köpek görmedim. Ne verirsen yiyor.
Ona 10 tane ekmek versen yer.
Yiyor. Gerçi aklı hiçbiri geçemez de.
Ah bey 10 tane verdik yedi.
Ya adam 7 tane tavuk yiyor arka arkaya.
Kaç?
7 tavuk yiyor. Daha versen yiyecek.
Araz ilk başta çok iştahlıydı. Tavuk falan sandı. Ekmek olunca yemedi.
İştah kapandı.
İştah kapandı. Gel, gel. Ekmek tadını olduğumuz için yemiyor. Gel. Gel, gel.